Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kolektifin geneline bir fal bakacağız. <clears throat> Evet, fincanımızı açalım bakalım neler çıkmış. Evet. <clears throat> Arkadaşlar biraz sıkıntı görüyorum. Evet, şöyle bir önce göstereyim fincanın içini size. Evet. <clears throat> Şöyle affedersiniz. Evet, biraz sıkıntı görüyorum. Fakat bu sıkıntılı günlerin yakında geçeceği ve hanenize ay doğacağını görüyorum. <clears throat> Arkadaşlar bir insan yüzü görüyorum burada. Fakat bu çok da iyi biri değil. Ve hanenize doğru yönelmiş. Bu kişiye dikkat ederseniz iyi olur. Ve yoldan gelen biri bu. Böyle deniz olan bir yerden, deniz aşırı bir yerden geliyor sanki. Fakat pek iyi niyetlerle gelmiyor. Biraz dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Bu bir erkek. Evet. Sıkıntılarınızda biraz aralanma olacak fakat şöyle söyleyeyim size. Burada bir erkek görüyorum. İri, biraz iri cüsseli bir erkek. Fakat sizi böyle el üstünde tutan bir kişi. Zannedersem adında Ş harfi var. Ş harfli bir kişi ve bu yoldan gelen erkek de onunla bağlantılı. Yani zannediyorum ki bu sizi el üstünde tutan erkeğin aile tarafından biri olabilir. Baba gibi. <clears throat> Evet, şurada güzel bir haber size doğru gelmiş. Güzel bir haber var. Zayıf, uzun saçlı bir bayandan geliyor güzel haberiniz. Evet. Bir kalabalık ortama gireceksiniz. Bu kalabalık ortamda, yani girdiğiniz her ortamda parmakla gösterilen birisiniz aslında. Sizin biraz ailevi sıkıntılarınız var. Bu ailevi sıkıntılar bir bayan ve bir erkekten kaynaklı. Yani böyle anne ve baba gibi. Evet. İki kısa yol görüyorum. Bir kucaklaşma var. Uzun zamandır görmediğiniz biriyle böyle bir hasret giderme, uzun uzun konuşma, sohbet etme. Çok güzel bir gün geçireceksiniz.
Yalnız bazı sinsi düşmanlarınız var. Böyle haneye yakın ama zarar veremiyorlar. Yani zarar verecek bir şeyler yapamıyorlar, merak etmeyin. <clears throat> Bir kapı. Bir kapı açılıyor. Sizin için bir kapı aralanıyor. Zannedersem bir iş kapısı. Çok güzel ve bereketli bir iş. Aydınlık günler. Uzun yol görüyorum. Yaz sonu gibi uzun bir yol var. <clears throat> Temiz, ferah, aydınlık bir yol. Yalnız böyle hanenizin yakın çevresinde <clears throat> çok laf söz görüyorum. Böyle siz bunları çok yakında duyacaksınız. Çok güzel kalp var. Çok güzel, temiz bir kalp. Yanında huzurlu olduğunuz, mutlu olduğunuz bir kişinin kalbi bu. Çok temiz, saf bir kalp. Arkadaşlar. Evet, etrafta laf söz çok. Ama size <clears throat> bir zarar veremiyor bu laflar. Yani siz duyacaksınız ama hiç kafanıza bile takmayın. Çünkü onların hepsi geçici. Evet, sinsi gözler. Zannediyorum ki siz böyle çok etrafta kıskanılan bir insansınız. Çok haberler var. Güzel, güzel haberler. Bir yerden beklediğiniz bir kısmet var. Yani böyle miras gibi sanki. <clears throat> Sanki bu miras üçe bölünecek. Bir kişi bir tarafından çekiyor, bir kişi bir tarafından. <clears throat> İki kişi arasında paylaşmaya çalışıyorlar. Fakat siz uzaktan onları seyrediyorsunuz. Ama bu kısmet ikisi arasında değil, üç kişi arasında bölünecek. Hiç ummadığınız bir yerden bir haber geliyor. Yani olmaz diye düşünmüşsünüz fakat beklemediğiniz anda gelen güzel bir haber. İşle ilgili. Aydınlık yollarınız var. Güzel kapılar önünüzde açılıyor. Sıkıntılarınızın hepsi yakın zamanda geçecek. Bir düğün kalabalığına gireceksiniz ve bu kalabalıkta uzun boylu biriyle tanışacaksınız. Böyle sizin üzerinize doğru eğilmiş iyi bir insan. Evet arkadaşlar, burada bir de tabağımıza bakalım.
Evet, tabağımızda. <clears throat> Evet, şöyle göstereyim. Hane içi biraz sıkıntılı çıkmış ama çok büyük bir kısmet girecek haneye. Zannediyorum ki biraz maddi sıkıntılar var ama bu maddi sıkıntılar yakın zamanda geçecek. Bir arsa ya da bir evle ilgili bir sıkıntı var. Bir arsa işi zannedersem. Bu arsayla ilgili aydınlık haberler geliyor. Yakında güzel haberler var. Gelecek güzel haberler. Birinin böyle yani söyleyemediği laflardan dolayı karnı şişmiş. Yani böyle uzakta olan biri yanınıza gelse size böyle söylemek istediği çok şeyler var. Ama dışarıda kalmış. Bir bebek haberi. Çok mutlu olmuş birisi. Uzun zamandır çocuk isteyen ve çocuğu olmayan birisiyle ilgili bir bebek haberiniz var. Güzel, aydınlık ve temiz çıkmış. Evet, hanenize doğru yaklaşan bir aydınlık, güzel kısmetler, sıkıntılarınız yavaş yavaş dağılacak. Kısmetler yavaş yavaş hanenize doğru geliyor. Maddi sıkıntılardan da kurtulma var. Hanenize gelen kalabalıklar, aydınlık, güzel günler. Siz çok güzel bir mahallede oturuyorsunuz. Oturduğunuz yerde herkes böyle üç komşusunuz zannediyorum ki birbirine yakın üç ev. Üçünüz çok iyi komşularsınız. Çok aydınlık, temiz. Sizin sıkıntılarınızı gideren komşularınız yani. Şöyle sıkıntı derken maddi değil, manevi yönden sıkıntılarınızı gideren insanlar. Evet, bir yol ağzında karşılaşma, güzel bir haber, kısmetli bir haber. Hanenizin içinde çok güzel bir eğlenceli bir gün var. Yani böyle düğün olabilir. Eğlenceli bir şeyler. Evet, kısmetleriniz çok güzel. Bıyıklı ve gözlüklü bir erkek hanenize doğru yönelmiş. Gözlüklü, bıyıklı, esmer bir erkek. Evet arkadaşlar, falımız bu kadar. Eğer falımıza denk geldiyseniz izleyin. Eğer sorularınız varsa sorularınıza da yanıt verebiliriz. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler.